İşte Analiz programı olarak Şanlıurfa'da Delen Gruba konuk olduk ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Osman Delen Bey var. Osman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle şanlı şehrimiz Şanlıurfa'ya hoş geldiniz. Malum Göbekli Tepe yılı ilan etmişti Cumhurbaşkanımız ve inanılmaz bir turist aldık. Yani dediğiniz gibi Türkiye'nin şu an 7. büyük iliyiz. Nüfus olarak da misafirperverliğimiz olarak da Şanlıurfa bir numara her zaman. Yani ben 1-1-1978 Şanlıurfa doğumluyum. Şimdi Şanlıurfa'da bu 1997'den beri 3 tane istasyonumuz var. Yani işimizi severek yapıyoruz. Ondan sonra kaliteye çok değer veriyoruz. Sattığımız her yakıtın arkasındayız.
Firmanızın kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
1978 yılında Şanlıurfa babam amcamla geldiğinde ilk iş hayatımız tüpçülükle başlamış. Tüpçülükten sonra haliyle paralel olarak bu akaryakıt işine, amcam akaryakıt işine geçmiş, babam da tüpçülükte devam etmiş. Ben 2000 yılında askerlikten geldikten sonra 97'de kurmuş oldukları şirketin 2000 yılında yönetim kurulu başkanlığını aldım. O günden sonra amcalarımla ayrıldık ve kendi kardeşlerimle babamla devam etmeye başladık. Babam da rahmetli olduktan sonra kendim şu an yürütüyorum.
Hizmet alanlarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Yani ülke ekonomisine ciddi katkı sağlayan bir sektördeyiz. Büyük bir nihayetinde potansiyel olan bir iş. Yani araçlara verdiğimiz yakıtlar, istasyonlarımızda satışlarımız elhamdülillah kurumsal dediğim gibi baştan da bahsetmiştim. Kurumsallığa çok önem veriyoruz. Kaliteye çok önem veriyoruz. O yüzden yani işimizi severek ve güzellikle şehrimizde istihdam sağlamaktan son derece memnunuz.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi biz 3 tane istasyonumuzda yaklaşık 30-35 kişiyle yola devam ediyoruz arkadaşlarımıza, pompacı, yıkamacı olsun. Yani onun ek yardımcılarıyla beraber aşağı yukarı 50'yi buluyor kendi 3 istasyonumuzda. Tabii kriterlerimizin birincisi güven ve güvenle dayalı çok sağlam olması gerekiyor çalıştığımız personelin. Ondan sonra dürüstlüğü bizim için çok önemli ve çevik olacak bu işte. Olduğu zaman bu kriterlere çok dikkat ediyoruz.
Osman Bey, ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Vallahi ileriye yönelik inşallah yatırımlara devam ediyoruz. Kendi şehrime, kendi ülkeme, özellikle kendi ülkeme ve kendi şehrime inanılmaz güveniyorum. Kriz döneminde olsun, bundan bu yeni bulunduğumuz istasyon 12 ay önce bu ticareti yaptım ve yani krizin dünyada sadece Türkiye'de pik yaptığı dönemdi. Ona rağmen ben ülkeme güvendiğim için, şehrime güvendiğim için yatırımımı bir başka yerde de kendi şehrimde yaptım ve korkmadan 12 ay önce yaptım ve bunun Allah'ın izniyle semeresini de aldım.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Tavsiyem şudur. Birincisi kendi ülkemize, kendi devletimize, kendi hükümetimize güvenmemiz. Yani her şey buradan başlıyor. Ondan sonra da dürüstlüğümüz ve çalışkanlığımız olursa sabırla, zamanla Cenab-ı Allah gerçekten başarıyı getiriyor. Yani bir anda her şeyin sahibi olayım, bir anda her şey benim olsun diye bir şey yok. Ben dediğim gibi biz tüpçük, evlere servislerle, mutfak tüpleriyle başladık. Elhamdülillah bugün yani doğrudan 45-50 kişiye istihdam sağlıyoruz. Dolaylı olarak da 200-250 kişiye istihdam sağlıyoruz. Allah izin verirse bu 5 yıl sonraki hedefimiz yani doğrudan 100 kişiye, dolaylı olarak da 500 kişiye iş yeri sağlamak, yani ekmek sağlamak, aş sağlamak. Hiçbir zaman ben ticaretten korkmadım, severek yaptım. Yani yaşım dediğim gibi 41-42'ye girdim. 31 yıldır 10 yaşından beri ticaret yapıyorum. Bir yandan okulumu devam ettirdim, bir yandan işimi devam ettirdim. Devam ediyor, Allah'a şükürler olsun. Dediğim gibi bu bahsettiğim konular böyle olursa, bir de sabır gelirse zamanla başarı kendiliğinden geliyor zaten.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.